Büyük A harfinin nasıl yazıldığını gördün mü? Birinci harekette sol taraftan bir çadır çizer gibi yukarıdan aşağıya bir çizgi çiziyoruz. İkinci harekette sağ taraftan bir çadır çizer gibi yukarıdan aşağıya bir çizgi çiziyoruz. Üçüncü harekette çadırın tam göbeğinin altından bir fermuar çekiyoruz. Hadi şimdi büyük A harfini bir de birlikte yazalım. Kalemin izlediği yolu sen de parmağınla takip et. Harfin hangi çizgiler arasına yazıldığına dikkat ettin mi?